Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher ölecek mi? Zuhal hapisten kurtulacak mı? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher'e zarar gelmesin, Yaman'la aşklarını doya doya yaşasınlar diyenler ve Zuhal hapisten çıkamasın, hatta İkbal de yanına girsin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde İkbal, Seher'i ortadan kaldırmak için tüm gücüyle savaşsa da Seher'e hiçbir şey olmayacak. Seher'e araba çarpsa bile Seher iyileşecek. İkbal her defasında yenilgiye uğrayacak yani. Her başarısız hamle sonucunda daha da hırslanacak İkbal. Hatta en sonunda o kadar dayanamaz hale gelecek ki kendi elleriyle Seher'i öldürmenin planını yapacak. Tabi bunların olması çok uzun bir zamanda olacak. İkbal bir yandan Zuhal'in ses kaydını ortaya çıkarmaması için Zuhal'i hapisten çıkarmak için uğraşacak. Ama Zuhal'in hapisten çıkması şu an çok zor görünüyor. Her iki durumda da İkbal çaresizlikten iyice kafayı yiyecek. Ne Seher'i öldürtebilecek ne de Zuhal'i hapisten çıkarabilecek. Bizler önümüzdeki bölümlerde İkbal'in çaresizliğini izleyeceğiz arkadaşlar. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? İkbal Zuhal'i hapisten çıkarabilecek mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videonun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça